Başımı döndüren gecemin ay ışığı, kalbime dokunan şiirin son satırı, İçimde ukde kalan aşık bakışı, görmeyeli çok çok havalı. Yandım kül oldum sarhoş sesine, saat kaç oldu bitmez bu gece. İnan zor hata bu, dönmek yok, söyleyecek yok havalı keyfime. Yandım kül oldum sarhoş sesine, saat kaç oldu bitmez bu gece. İnan zor hata bu, dönmek yok, söyleyecek yok, söyleyecek yok havalı keyfime. Aşkımı yok sayan gölgemin sessizliği, ruhumun doğusunda bir aşk iksiri. Uzak diyardan gelen ilham sesi, görmeyeli çok çok havalı. Yandım kül oldum sarhoş sesine, saat kaç oldu bitmez bu gece. İnan zor hata bu, dönmek yok, söyleyecek yok havalı keyfime. Yandım kül oldum sarhoş sesine, saat kaç oldu bitmez bu gece. İnan zor hata bu, dönmek yok, söyleyecek yok, söyleyecek yok havalı keyfime.